Evet, Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde dördüncü konumuz detant. Yani yumuşama döneminde arkadaşlar dünyayla, yani bin dokuz yüz altmış ile seksen arasındaki dönemde genel tekrarlarımıza devam ediyoruz. Başlayalım. U iki krizi. Amerikan casus uçağı. U iki. U iki diyorlar onlar. Sovyet topraklarında istihbarat toplarken Sovyetler alıyor, tak bir yapıştırıyor, küt uçağı düşürüyorlar. Pilotu da öttürüyorlar. İşte bundan dolayı Amerika ile S S C B'nin arasında ciddi bir gerilim yaşanıyor bin dokuz yüz altmışlı yılların hemen başında arkadaşlar. U iki krizi diye bahsettiğimiz kriz bundan ibaret. Pilot hayatta diyor bakın. Haberde de zaten. Evet, devam edelim. Küba buhranı. Şimdi Küba'da Fidel Castro'nun yönetiminde komünist bir idare var. Sovyetler de kendisine yakın hissettiği Küba'ya Amerika'yı özellikle tırstırabilmek için Amerika'yı tehdit amaçlı olarak füze yerleştirmek istiyor. Tabii Amerika burnunun dibine yerleştirilecek bu füzelerle ciddi anlamda sıkışacak. Amerika diyor ki Sovyetlere, eğer diyor Küba'ya füze yerleştirirsen vururum o gemileri diyor. Vuramazsın lan diyor. S S C B'de vururum, vuramazsın. Vuramazsın diyor. Nereye vuruyorsun diyor. Sinirlendirme adamı diyor. Ben diyor sen benim burnumun dibine Türkiye'ye Jüpiter füzelerini yerleştirirken diyor ki nükleer başlıklı füzelerdir arkadaşlar bunlar. Kumandası Amerika'dadır ama Türkiye'de arkadaşlar yerleştirilmiş Jüpiter füzeleri var Amerika'nın. Sovyetleri tehdit için. Sen diyor onları benim burnumun dibine yerleştirirken diyor ben bir şey demiyorum da diyor. Ben senin burnun dibine diyor füze yerleştirmek istediğim zaman niye artistlik yapıyorsun lan diyor Amerika'ya. Bunun üzerine Amerika diyor ki Sovyetlere vay kardeşim diyor. Demek ondan dolayı mı diyor moralim bozuldu diyor. Tamam diyor ben Türkiye'deki Jüpiter füzelerimi söküyorum diyor. Sen de Küba'yı yerleştirme diyor, barışalım diyor. Amerika Türkiye'deki yerleştirdiği Jüpiter füzelerini teknolojisi eskidiği gerekçesiyle Türkiye'den kaldırıyor. Sovyetler de Küba rampalarını füzeden şey Küba rampalarına yani füzelerin atılacağı rampaları Küba'dan arkadaşlar çekiyor. Böylelikle Amerika ile S S C B arasındaki ilişkiler yumuşuyor. Amerika ne yaptı bizi? iki dakikada sattı arkadaşlar. Ondan dolayı da bu Jüpiter füzelerinin Türkiye'den sökülmesinden sonra Türk-Amerikan ilişkilerinde ciddi anlamda bir limonilik, bir bozulma da meydana geliyor. Evet, devam edelim. Salt bir. Amerika Birleşik Devletleri ve S S C B. Amerikan Başkanı Nixon, Sovyet lider arkadaşlar bu dönemde Amerikan Başkanı Nixon, Sovyet lider de Brejnev. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında görüşmelere başlıyorlar ki bu görüşmelerin başladığı tarih Yumuşamanın resmi başlangıç tarihi olarak kabul ediliyor. Görüşmelerden sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide bir anlaşma imzalatıyorlar. Bu anlaşmanın adı SALT bir. Peki bu anlaşmanın içeriği ne? İki ülkede birbirlerine karşı kullanacakları stratejik silahların azaltılması konusunda birbirleriyle anlaşıyorlar. Yani stratejik silahların azaltılması görüşmeleri altmış dokuzda başladı, yetmiş ikide imzalandı arkadaşlar. Bu da yumuşamanın çok önemli göstergelerinden bir tanesi. Evet, devam edelim. Pimpon diplomasisi. Amerikan masa tenisi takımı Japonya'da turnuvada. Bu sürede Çinli yetkililer geliyor. Turnuvadaki maçları izlerken böyle. Ardından da Amerikan masa tenisinin tabi maçı bitiyor. Çinli yetkililer diyorlar ki ya diyorlar biz size bir jest yapmak istiyoruz. Siz Amerikalısınız, biz Çinliyiz. Bak görüşlerimiz birbirine çok ters. Siz kapitalistsiniz, biz komünistiz. Ama biz diyorlar bir hoşluk, bir yumuşama, bir böyle jest yapmak istiyoruz diyor. Biz sizi kendi ülkemize diyor götürüp misafir etmek istiyoruz. Bir şöyle yedirip içirmek istiyoruz. Bir şöyle diyor köpek eti yedirem size diyor. Bir diyor şöyle diyor yarasaya bir çorbamızdan için diyor. Bir diyor şöyle portakallı Pekin ördeğimizden bir yiyin diyorlar. Amerikan masa tenisi takımını Çin'e götürüyor Çinli yetkililer. Çin'de yediriyorlar, içiyorlar, gezdiriyorlar, dolaştırıyorlar. Böylelikle Amerika-Çin ilişkilerinde ciddi yumuşama meydana geliyor. Amerikan Başkanı Nixon Çin'e telefon açıyor. Diyor ki kardeş diyor Mao'ya. Ya diyor bizim çocuklara çok iyi davranmışsınız diyor. Ben de diyor Çin vatandaşları eğer Amerika'da çalışmak istiyorsa onlara vize kolaylığı sağlayacağım diyor. Ayrıca diyor ben bir de diyor yanına müsaitsen geliyorum diyor. Bir ortak bir bildiri yayınlayalım artık diyor. Amerika ile Çin bir araya geliyor. Nixon ve Mao ortak bir bildiri yayınlıyorlar. Şangay Bildirisi adıyla. Dolayısıyla Amerika ile Çin arasındaki diplomatik ilişkileri, siyasi ilişkileri yumuşatan bir gelişmedir. Pimpon diplomasisi diyorum. Evet, devam edelim hocam. Muhammed Ali Clay. Amerika Vietnam'da batağa saplanmış. Her gün Amerikan askeri Mortingen. Her gün Amerikan askeri Mortingen. Bunun üzerine Amerika gençleri savaşa teşvik etmek için dünya ağır siklet boks şampiyonu Muhammed Ali Clay'e askerlik görevini yapma zamanın geldi, seni Vietnam'a göndereceğiz diyorlar. Muhammed Ali Clay diyor ki Vietnamlılar bana bir şey yapmadı genç olan diyor. Ben gitmiyorum o savaşa diyor. Bunun üzerine Amerikan devlet diyor ki senin lisansını da iptal ediyoruz. Maçlara çıkmanı da engelliyoruz. Hapis cezası da veriyoruz. Para cezası da her şeyi veriyoruz lan sana diyor. Buna rağmen Muhammed Ali Clay insani duruşundan hiçbir şekilde taviz vermeden arkadaşlar Vietnam Savaşı'na katılmayı reddediyor. Ve artık savaşın gidişatı bütün Amerikan halkını da ciddi anlamda Bakın tepkisine neden olduğu için Muhammed Ali bir süre sonra ne olacaktır? Kendisine tekrar özellikle maça çıkma hakkı, lisansı verilecektir. Tekrar savaş bittikten sonra da normal boks yaşantısına devam edecektir. Efsanevi boksör. Vietnam Savaşı'ndaki insani duruşuyla gerçekten de tam bir aktivist. Helsinki Konferansı bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Doğu ve Batı blokunun temsilcileri Arnavutluk hariç Finlandiya'da Helsinki'de bir araya geldiler. Burada da Helsinki Nihai Senedi adı verilen belli kararları aldılar. Nedir bu kararlar? Mesela dediler ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mevcut sınırları, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan orta bu mevcut sınırları hepimiz tanıyalım. Kimse kimsenin toprağına sulanmasın. İnsan haklarına, demokrasiye daha fazla önem verelim. Birbirimize karşı evet ideolojilerimiz farklı olabilir ama bir anlayış, bir özellikle böyle farklı bir şeyimiz olsun. Yani birbirimizle çatışmaya girmeyelim dediler. Helsinki Konferansı'nda alınan bu kararlar, yani Helsinki Nihai Senedi aslında bağlayıcı hükümleri olmayan bir senettir. Fakat buna rağmen Doğu ve Batı bloklar arasındaki yumuşamayı gösteren çok önemli bir konferanstır. Yumuşamanın da sembolü olan bir konferanstır arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Evet. SALT iki. SALT birin imzalandığı bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde bu sefer uzun menzilli stratejik silahların da sınırlandırılmasına dayanan, yani bir aşama daha öne çıkan, bir aşama daha ileriye giden silahların azaltılması konusunda bir anlaşmanın görüşmeleri başlıyor. Bu SALT iki, yani stratejik silahların azaltılması anlaşması iki. yetmiş ikide görüşmeler başlıyor arkadaşlar. yetmiş dokuzda Amerikan Başkanı Jimmy Carter'la Sovyet lider Brejnev arasında anlaşma imzalanıyor. Fakat Amerikan Senatosu bu anlaşmayı onaylamıyor. Sebebi de Sovyetlerin Afganistan'ı işgalidir arkadaşlar. Evet. SALT ikinin onaylanmamasının nedeni S S C B'nin Afganistan'ı işgalidir diyorum. Devam edelim. Altı Gün Savaşı. Mısır, Suriye, Ürdün'e İsrail ani bir saldırı düzenliyor. Ve bu üç devletin hava savunma sistemini, hava savunmasını, uçaklarını bir anda takır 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 indiriyor. Peki neydi mesele? Bu olaydan önce Mısır, Akabe Körfezi'ni ve Tiran Boğazı'nı İsrail gemilerine kapatmış. İsrail'in Suriye'de Golan Tepelerinde gözü var. İsrail'in Ürdün'de Doğu Kudüs'te, yani bugünkü Mescid-i Aksa kompleksinin bulunduğu yerde gözü var. İşte bu üç devlete ani bir saldırıyla Mısır'a, Ürdün'e, Suriye'ye anında saldırıyor. Ve bu savaş sonucunda arkadaşlar Şeria Nehri'nin batısı, Sina'nın bir bölümü, bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Golan Tepeleri, Doğu Kudüs, Ve Tiran Boğazı'nın önemli bir bölümü İsrail'in işgali altına giriyor. Dolayısıyla da bin dokuz yüz altmış yedide bir bakıma Doğu Kudüs diye bahsedilen, bizim gerçek Kudüs olarak bildiğimiz Mescid-i Aksa kompleksinin bulunduğu yer İsrail işgali altına giriyor. İslam dünyası açısından en hazin savaşlardan bir tanesidir. Bu açıdan önemlidir diyorum. Evet. Yom Kipur Savaşı. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedide malum Golan Tepeleri Suriye'nin toprağıydı. İşgal edildi İsrail tarafından. Doğu Kudüs Ürdün'ün toprağıydı. İsra- İsrail tarafından işgal edildi. E şimdi arkadaşlar Tiran Boğazı'nda, özellikle Sina Yarımadası'nda İsrail'in etkinliği ciddi anlamda arttı. İşte Batı Şeria malum zaten oralar Ürdün kontrolündeydi. İşte Mısır ve Suriye bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'nda kaybedilen bu toprakları geri almak için ilk defa İsrail'e ani bir saldırı düzenlediler. Bundan önceki savaşların tamamında İsrail saldırıyordu. kırk sekiz Savaşı'nda da, elli altıdakinde de, altmış yedide de, ama bunda ilk defa Mısır ve Suriye saldırdı arkadaşlar İsrail'e. Küçük başarılar da kazandılar ancak kaybettikleri toprakları geri alamadılar. Gene İsrail bir bakıma bu savaşı amacına göre kazanmış oldu. Evet. Mekik diplomasisi. İşte burada devreye Amerika Birleşik Devletleri girdi. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki bu Araplarla İsrail arasındaki savaş bir türlü bitmiyor. Hem İsrail'e zarar veriyor ki Amerikalılar için İsrail çok önemlidir. Hem de Araplarla bizim aramız gidiyor. Çünkü Araplar bu savaşlar yapıldığı sürece hep S S C B'ye bağlı hareket ediyorlar. Böyle olunca da bunun üzerine Amerikan Dışişleri Bakanı gidiyor, Henry Kissinger, Arap başkentlerini diyor ki, kardeş diyor şu İsrail'le barışın diyor ya. Ardından öbür tarafa gidiyor. Ardından öbür tarafa, ardından öbür tarafa, oraya, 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 oraya. Arap başkentleriyle İsrail başkenti arasında adam resmen mekik dokuyor. İşte Amerikan Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'ın Arap başkentleriyle İsrail başkenti arasında sürekli gidip geldiği bu diplomatik harekete biz mekik diplomasisi diyoruz. Ki bu gidip gelmeler sayesinde adam resmen şu gördüğünüz Kissinger, öpücükçü. Adamın ismi de değişti değil mi? Kissinger, <laughs> öpücükçü. Bu adam İsrail'le Mısır'ı aynı masaya oturtturuyor arkadaşlar. Hangi anlaşmada oturtuyor? Az sonra. Evet. İşte bu anlaşmada oturtuyor. Camp David Anlaşması'nda. Mısır'ın lideri Enver Sedat, Amerikan Başkanı Jimmy Carter ve Sovyet şey Sovyet diyorum özür dilerim, İsrail Devlet Başkanı Menachem Begin. Üçü oturuyorlar ve Camp David Anlaşması denilen anlaşma imzalıyorlar Amerikan arabuluculuğunda.
Ardından da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İsrail ile Mısır bir barış anlaşması yapıyor. Böylece İsrail ile Mısır arasındaki savaş sona eriyor. Peki bu durumun yansıması ne oldu? Birincisi arkadaşlar, bu durumun yansıması Mısır bir dönem Arap dünyasından dışlandı. İsrail'le sen işbirliği yapıyorsun diye. Bunun üzerine Mısır daha fazla hangi devlete yaklaştı? Amerika Birleşik Devletleri'ne daha fazla yaklaştı. İşte Amerika bir bakıma Camp David Anlaşması'na giden süreçte Mekik diplomasisiyle beraber resmen hem İsrail'in güvenliğini sağladı hem de Arap ülkelerinden en önemli devletlerden biri olan Mısır'ı da kendi yanına çekti. İşte bu yolda Camp David Anlaşması ve ardından imzalanan Mısır-İsrail barışı da arkadaşlar etkili oldu diyorum. Bugün hala Amerika'nın Mısır üzerinde ciddi anlamda etkinliği var. Devam ediyoruz. OPEC ve O A P E C. OPEC ne arkadaşlar? OPEC bin dokuz yüz altmış yılında petrol ihraç eden ülkelerin oluşturduğu bir topluluk. Peki bu topluluğun kurucu üyeleri kimler? Petrol ihraç eden ülkeler kimler? İlk kurucu üyeleri İran, Irak, Suudi Arabistan, Kuveyt ve aynı zamanda arkadaşlar kim oluyor? Venezuela. Venezuela dünyanın en önemli petrol üreticilerinden bir tanesidir. Sonradan bu teşkilata Katar, Ekvador, Libya, Endonezya ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler de katıldı. Bugün OPEC'in kuruluş amacı şu: petrol fiyatları konusunda petrol ihraç eden ülkelerin ortak hareket etmesini sağlamak. Bunu gerçekleştirebiliyorlar mı? Bunu henüz gerçekleştirebilmiş değiller. O A P E'ye gelelim. O A P E C'te petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Teşkilatı. Mesela kimdir bunlar? Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, Irak gibi, mesela Libya gibi arkadaşlar ülkelerdir. Peki bunlar niçin kuruyorlar bu O A P'yi bin dokuz yüz altmış yedide? Petrol kozunu kullanıp İsrail'e karşı batılı devletlerin desteğini sağlamak için. Yani diyecekler ki İsrail'e karşı politikalarımızda bizim yanımızdaysanız size petrol var. İsrail'e karşı bizim politikalarımızda bizim yanımızda değilseniz petrol materyal yaklar size diyecekler. Peki bu politikada başarılı olabilmiş mi bu Arap devletleri ya da O A P E C devletleri? Olamamışlar. Biraz sonra göreceğiz zaten. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizinde arkadaşlar önemli nokta şu. Burada normalde bunlar diyorlar ki İsrail'e karşı savaşan devletlere ben İsrail'e karşı diyor, yani mücadele eden devletlere ya da İsrail'e yani sevmeyen devletlere ben petrol veririm diyor. Sevenlere, sevenlere vermiyorum lan diyor. Bu A P E C üyeleri, o A P E C üyeleri. Bunun üzerine Amerika diyor ki sizin ağzınızı burnunuzu dağıtırım vallahi bak diyor. Ne demek diyor petrol vermemek diyor ya. Siz diyor benim dengemi bozacaksınız diyor. Petrol vermezseniz diyor dünyada üretim durar, ulaşım durar, enerji durar, her şey durur diyor. O zaman diyorlar madem sen böyle tehdit ediyorsun o zaman biz istediğimiz fiyattan satarız petrol diyorlar. İstediğiniz fiyattan satın beni bağlamaz diyor. İşte bu yetmiş üç petrol krizinden sonra Arap ülkeleri petrol fiyatlarını üç katına, dört katına, beş katına çıkarmaya başladılar. Bu durumdan batılı devletler hiç etkilenmediler. Çünkü batılı devletler ham petrolü aldılar, mamul madde yapıp gene bu ülkelere sattılar. Ya da Arap ülkeleri elde ettikleri petrol gelirlerini yani petrodolarları gene batı bankalarına yatırdılar. Dolayısıyla batılıların hiçbir zararı olmadı adamların. Aksine karları oldu. Bizim gibi ülkelerde ise petrol çıkaramıyoruz. Yani o dönemde ağır sanayimiz yok. Gelişmiş bir sanayi teknolojimiz de yok. Dolayısıyla da bizim gibi ülkelerde petrol fiyatlarının dört katına, beş katına çıkması bizde ciddi krizlere neden oldu. Onun içindir ki Süleyman Demirel ne diyor? Petrol ve hatta bizim iştik diyor. Onun için Ajda Pekkan ne diyor? Petrol, aman petrol canım petrol diye. yetmişlerin sonunda ciyak ciyak bağırıyor. Eurovision şarkı yarışmasında. Niye bağırıyoruz? Petrol canımızı yakmış, ondan dolayı bağırıyoruz. Bize maliyetleri çok yüksek çıkıyor. Bizde ciddi anlamda problem meydana getiriyor. Devam edelim hocalarım. İslam Konferansı Örgütü bin dokuz yüz altmış dokuz yılında fanatik bir Yahudinin Mescid-i Aksa'da kundaklama yani yangın çıkarması üzerine Ürdün Kralı Hüseyin'in çağrısıyla Fas'ın Rabat şehrinde İslam ülkeleri bir konferans topladılar. Devlet başkanı düzeyinde. Türkiye buraya Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil'i gönderdi. Burada özellikle yaptıkları görüşmeden sonra aldıkları karar şuydu. İsrail bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına çekilsin. Tabii ki İsrail çekilmedi. Arkadaşlar İslam ülkeleri arasında ortak dayanışmayı ve işbirliğini sağlamak üzere kurulmuştur. Bugünkü adı İslam İşbirliği Teşkilatı'dır. Bu teşkilatın tek Türk Genel Sekreteri Ekmeleddin İhsanoğlu'ydu. Şu anki genel sekreteri ise yani iki bin bir yılı, şey iki bin yirmi bir yılı özür dilerim. iki bin yirmi bir yılı itibariyle, şu tarih itibariyle yani yirmi sekiz Haziran itibariyle Genel Sekreteri Yusuf El Useymi. Yusuf El Useymi diyorum. Evet, devam edelim hocalarım. Baas Partisi bin dokuz yüz kırk yılında Şam'da kurulan bu partinin anlamı yeniden doğuş. Diriliş anlamına geliyor. Doğuş, yeniden doğuş. Peki partinin özelliği ne? Bir, parti Arap milliyetçiliğini savunuyor. Yani İslam dünyası yok, Arap dünyası var diyor. Parti aynı zamanda sosyalisttir arkadaşlar.
Yani Araplar kendi ülkeleri içerisinde üretsinler, kendi ülkeleri içerisinde tüketsinler diyor. Ve parti aynı zamanda laik bir anlayışa sahiptir. Yani Arap milliyetçiliği, sosyalist ve aynı zamanda laik bir Arap dünyası oluşturmaya çalışıyor. Tabii bu Arap dünyasında oyla iktidara gelemeyeceği için iki ülkede de darbeyle iktidara geliyor. Irak'ta Saddam Hüseyin'in darbesiyle, Suriye'de de özellikle Hafız Esad'ın darbesiyle Baas Partisi iktidara geliyor. Bugün Orta Doğu'da Baas Partisi'nin iktidarda olduğu tek ülke arkadaşlar şu anda Suriye. Kurucusu da Michel Eflak. Annesi Yahudi, babası Fransız olan bir şahsiyettir. Evet, kurucusu da böyle. Ayetullah Humeyni bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İran'da Şahlık rejimini devirerek bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran İslam Devleti'ni kurduğunu açıklayan İran'ın arkadaşlar dini lideri ve İran İslam Devrimi'nin lideri olan kişi Ayetullah Humeyni. Evet, devam edelim. İran Gate skandalı. Şimdi arkadaşlar İran'la Irak arasında bin dokuz yüz seksen ile seksen sekiz arasında bir savaş var. Bu savaşta İran İslam devrimini gerçekleştirdikten sonra Amerika'ya diyor dünyanın şeytanı bu diyor. İsrail de diyor ki şeytanın arka bacağı diyor. Bak İran'ın bakış açısı bu. Fakat şeytan dediği ve şeytanın arka bacağı dediği devletlerle İran-Irak savaşı sırasında gizlice görüşüyor. İran savaş sırasında İsrail aracılığıyla Amerika'dan silah satın alıyor. Bu silah satın alma olayı Amerika'da duyulunca ve basına yansıyınca skandal patlak veriyor. Aman tanrım, skandal, İran Gate skandalı. Demek ki İran kendi çıkarları için gerektiğinde şeytan dediği Amerika'dan, şeytanın arka bacağı dediği İsrail aracılığıyla silah alabiliyor. Amerika ve İsrail'de düşman ilan ettikleri İran'a çıkarları varsa silah satabiliyor arkadaşlar. İran Gate skandalı bu şekilde. Evet, devam edelim. Enosis, E O K, Türk Mukavemet Teşkilatı. Enosis nedir? İlk önce arkadaşlar şunu söyleyelim. Enosis şu. Kıbrıs adasını Yunanistan'a bağlama idealinin adıdır. Kıbrıs adasını Yunanistan'a bağlama ideali. E O K, Kıbrıs adasında Rumlardan önemli eski askerlerden birisi olan Grivas'ın kurduğu terör örgütü. E O K'nın temel amacı şudur.
E O K Kıbrıs'ta önce İngilizleri, sonra da arkadaşlar Türkleri kaçırarak adayı Yunanistan'a bağlamaya çalışan bir terör örgütü. Adayı Yunanistan'a bağlama idealinin adı Enosis. Buna karşı da bizim Türkler ne yapıyorlar? Türk Mukavemet Teşkilatı'nı kuruyorlar. Malum Doktor Fazıl Küçük'ün öncülüğünde diyorum. Evet. Zürih Anlaşması ve Londra Anlaşmaları. Arkadaşlar bunlar bin dokuz yüz altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmalarıdır. Zürih ve Londra Anlaşması. bin dokuz yüz altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmaları. Zürih Anlaşması Türkiye ile Yunanistan arasında, Londra Anlaşması'nda da adanın daha önceki resmi sahibi İngiltere'nin onayının alınmasıyla Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'nin arkadaşlar bizzat imzaladığı anlaşma. Bu iki anlaşmayla Kıbrıs Cumhuriyeti kuruluyor bin dokuz yüz altmış yılında. Evet. bin dokuz yüz altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ve yardımcısı. Cumhurbaşkanı Makarios. Cumhurbaşkanı yardımcısı ise Doktor Fazıl Küçük. Dikkat edelim. Aynı zamanda Türk Mukavemet Teşkilatı'nın da kurucusudur. Doktor Fazıl Küçük diyorum. Evet. Kanlı Noel katliamı. Arkadaşlar şimdi Kıbrıs'ta özellikle Rumlar Türkleri adadan korkutup kaçırabilmek amacıyla Aralık ayında ne yapıyorlar? Aralık ayında şunu yapıyorlar. Bir gece, bir Noel gecesi geliyorlar Kıbrıs'taki Türklerin evlerine, sokaklarda gördüğü Türklere saldırmaya başlıyorlar. Ve büyük bir katliama imza atıyorlar. İşte bu katliamın adı Kıbrıs'ta Rumların Türklere yönelik yaptığı bu katliamın adı Kanlı Noel katliamı oluyor. Evet. Hatta bir doktorun çocuklarının şehit edilmesi, eşinin şehit edilmesi, kendisinin öldü diye bırakılmasına rağmen adam yaralı olarak kurtuluyor. Bütün bu olayları bize anlatıyor. Evet. Devam edelim hocam. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş. Evet, Rauf Denktaş. Devam edelim hocalarım. Kıbrıs'ta garantör devletler, özellikle Zürih ve Londra anlaşmalarıyla Kıbrıs'ta herhangi bir problem yaşanırsa adada arkadaşlar müdahale etme hakkına sahip üç devlet var. Türkiye, İngiltere, Yunanistan, dikkat edelim. Türkiye, İngiltere, Yunanistan. Devam edelim hocalarım. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesi sonucu ülke yönetimine el koyan yapı Cemal Gürsel başkanlığında oluşturulan Milli Birlik Komitesi. Cemal Gürsel başkanlığında oluşturulan Milli Birlik Komitesi diyorum arkadaşlar. Devam edelim.
on iki Mart muhtırası sonucu Başbakanlıktan istifa eden devlet adamı Süleyman Demirel. Süleyman Demirel. Evet. Devam edelim. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırası üzerine Başbakanlıktan istifa eden Süleyman Demirel'in yerine Başbakanlığa getirilen devlet adamı da arkadaşlar Nihat Erim. Evet. Nihat Erim. Dikkat edelim. Bu ismi unutmayalım. Nihat Erim. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesiyle ülke yönetimine el koyan yapı Milli Güvenlik Konseyi. Başkanı da Kenan Evren. Evet. Milli Güvenlik Konseyi Kenan Evren başkanlığında. Burada da zaten toplanmış. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi sonrası siyasi yasaklı hale getirilen politikalar, politikacılar Bülent Ecevit, Alparslan Türkeş, Süleyman Demirel ve Necmettin Erbakan arkadaşlar. Evet, dört tane politikacı. on iki Eylül askeri darbesinde harekat planının adını söylüyorum. Bayrak Harekatı. Yani darbe harekatının planının adı Bayrak Harekatı'dır arkadaşlar. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinde. Devam edelim. TÜBİTAK, T R T. Hatta ben bunlara şunu da ekliyorum arkadaşlar. Aselsan. bin dokuz yüz altmış ile seksen arasında Türkiye'de kurulmuş olan kurumlar. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel Teknik ve Araştırmalar Kurumu, T R T, Türkiye Radyo ve Televizyonu, Aselsan'da ordunun askeri silah sistemleri, telsizlerinin yapımı vesairesiyle uğraşan bin dokuz yüz yetmiş dörtte kurulan özellikle arkadaşlar kurum. Dolayısıyla da bu kurumlara dikkat edelim. altmış ile seksen arasında TÜBİTAK'ı, T R T'yi ve aynı zamanda arkadaşlar mutlaka mutlaka Aselsan'ı alın. Hatta devrim arabaları süreci de gene altmış ile seksen arasında meydana gelen olaylar içerisinde değerlendiriliyor diyorum. Evet. Yumuşama döneminde genel tekrarımıza da burada son veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.